Ömrünü tamamlayan tuz madeni terapi merkezine dönüşüyor. Iğdır'ın Tuzluca ilçesinde kurulan Türkiye'nin ilk tuz terapi merkezinde birinci etap tamamlandı. Terapi odaları ve gezinti alanları bulunan tesis sağlık turizmine katkı sunacak.
Yüzyıllarca tuz madeni olarak kullanıldı. Artık sağlık turizmine hizmet edecek. Iğdır'ın Tuzluca ilçesinde yapılan Tuz Terapi Merkezi'nde sona yaklaşıldı. Proje, Iğdır Üniversitesi ile Valiliğin ortak çalışmasıyla yürütülüyor.
Birinci etapta genellikle altyapı, yani kanalizasyon sistemleri var burada. Çünkü içeride lavabolar var, kantin, kafeteryası olacak, elektrik ve diğer aksamlar, bu altyapıyı tamamlamış olduk.
Merkez Türkiye'de bir ilk. 10 dönüm alanda kurulan merkezde 9 adet tuz terapi odası bulunuyor.
Üç katlı tuz mağarasının en altındayız. Bir dönem tuz üretilen ve tırların rahatlıkla dolaşabildiği bu galeriler artık şifa dağıtacak.
Çok rahat nefes alabiliyoruz şu anda. Soluduğumuz bu negatif iyonların oldukça faydası var. Genelde astım, bronşit, alerjik hastalıklarda çok etkili olduğu biliniyor.
3 etaplı projeyle bölge sağlık turizminde öne çıkacak.
Konferans salonu, çocuk oyun parkları, bununla ilgili çoklu terapi merkezi, terapi vadisi oluşturulacak.
Her yerin tuzla kaplı olduğu merkez yakın zamanda ziyarete açılacak.